Çünkü o vaziyet dünyanın tam fani olduğunu ve insanlar da içinde misafir bulunduğunu bilbedahe gösterdi. Ehli hakikatin mütemadiyen, bak ehli hakikat bak ne diyor. Keseceğim arkadaşlar. Dünya gaddardır. Dünya mekkardır. E, hilekardır. Çok aldatıcıdır. Nakördür demek yani. Mekkardır. Fenadır. Aldanmayınız demeleri ne kadar doğru olduğunu gözümle gördüm. Allah. Hem insan nasıl cismiyle, hanesiyle alakadardır, öyle de kasabasıyla, memleketiyle, belki dünyasıyla da alakadar olduğunu kendim de gördüm. Çünkü ben, çünkü ben vücut itibariyle ihtiyarlık rikatinden iki gözümle ağlarken medresemin yalnız ihtiyarlığı değil, belki vefatından dolayı on gözle ağlamak istiyordum. Ve o şirin vatanımın yarı ölmesiyle yüz gözle ağlamaya ihtiyacım vardı. Rivayeti hadiste vardır ki, çok acayip bir hadise bu da. Rivayeti hadiste vardır ki, her sabah bir melek, bir melaike çağırıyor. Lidu lil mevti vebnun lil harab. Lidu lil mevti vebnun lil harab. Yani ölmek için tevellüt edip dünyaya gelirsiniz. Harap olmak için binalar yapıyorsunuz. Ölmek için dünyaya geliyorsunuz. Harap olması için binalar yapıyorsunuz. Ben böyle otobanlarda falan yollardan giderken benim biraz yeni yeni başladı böyle bir düşünce. Ulan bu yol benden daha fazla yaşayacak. Bu duvar benden daha, şu köprü benden daha uzun yaşayacak, tamam. Ağaca diyorum ulan sen benden bahtiyarsan lan fazla fazla duracaksın benden. Keresteye. Hep böyle başladı bende. Manyaklık başladı böyle. Sen benden baş, fazla yaşayacaksın. Ağaca bir gün dedim. Ağaç ne dedi biliyor musun bana? Diyeceksin siz şizofrenisin, hastasın, tamam. Ağaç dedi ki bir dakika. Senden fazla yaşayacağım ama dedi ben keresteyim dedi. Sen dedi bir saat yaşasan insan benden kaliteli yaşıyorsun dedi. O da öyle dedi. Hoşuma gitti o zaman. Ulan insanmışım ya. Anlamadım yani.
Ahseni takvim.
Ahseni takvim elhamdülillah. Şimdi arkadaşlar iyi dinleyin, bir cümle var. Ta, garip. Yani alışmadığımız bir cümle söylüyor. İşte bu hakikati kulağımla değil gözümle işitiyordum. Gözle işitilir mi? Bu hakikati, bu anlatılan hakikati o Van Kalesi'nden bakıyor, harabezare olmuş, Ermeni istilasından tahrip olmuş. Şehirdeki bu anlatılan bu kadar yarım saatlik dersi bunları o şehirden, şehirden işitiyordum. Ama kulağımla işitmiyordum. Kulağımla işitseydim orada olacaklardı. Gözümle işitiyordum. Gözüyle işitiyorsa kulakla da görüyor. A eşittir B ise B eşittir A'dır.
Tuhaf tanımlama değil mi? Bak bu hakikati kulağımla değil gözümle işitiyordum. Evet, o vaziyetim o vakit beni nasıl ağlattırmış? On senedir hayalim o vaziyete uğradıkça yine ağlıyor. O zaman hayaline sahip ol, ben sana cenneti vereyim. Evet, binler sene yaşamış o ihtiyar kalanın başındaki menzillerin harap olması ve onun altındaki şehrin sekiz sene zarfında sekiz yüz sene kadar ihtiyarlanması ve kala altındaki gayet hayatlar ve mecmua ahbap olan medresemin vefatı, umum Osmanlı Devleti'nin, Devleti'nin de bütün medreselerin vefatını gösteren cenazesinin manevi azametine işareten koca Van kalasının yekpare taşı ona bir mezar taşı olmuş. Adeta o medresedeki sekiz sene evvel benimle beraber bulunan merhum talebelerim kabirlerinde benimle beraber ağlıyorlar. Belki o kasabanın hara, harabe duvarları, dağılmış taşları benimle beraber ağlıyorlar ve onları ağlıyor gibi gördüm taşlar. Çünkü sirayet etmiş. Sirayette bir örnek de vereyim de farklı. Ee, Türkiye'ye gittiğiniz zaman büyük camilere, İstanbul'a veya memleketinizdeki camilere gidince eskiden kalma, Osmanlı'dan kalma camiler var ya. Oraya gittiğiniz zaman ne hissediyorsunuz? Cumhuriyet döneminde yapılan camide ne hissediyorsunuz? İkisi de taş. Farklı değil mi? Peki ne var onda? Ecdat ruhunu taşa sindirmiş. Hani var ya, balık pişirirseniz duvarlar balık kokmaz mı? Balık kokusu duvara, duvara sinecek, senin duyguların duvara sinmeyecek.
Bilhassa Sultanahmet'te çok o oluyor.
Evet, Sultanahmet'te değil mi? Beyazıt'ta. Acayip değil mi Sultanahmet? Bak canım benim böyle yap ya. Demek ki zevk alıyorsun orada namaz kılmaya. Keyif değil mi böyle? Hakikaten öyle ya. Vallahi doğru söylüyorsun. Ya Eyüp ya o. Eyüp Sultan'da da öyle. Ama Cumhuriyet döneminde ne var, ne, ne verirsen elinle o gelir seninle, haram mı helal bakmadan, cunup mudur, adam temiz midir, bilmem nedir falan, namazı var mı, alınır mı deme, onunla alınan parayla yapılan camide. Allahu Ekber. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Oo, filmler oynuyoruz namazda. Sultanahmet'e gittiğin zaman veya yani gusul, gusul iktiza eden bir e, orada şey varmış. Taşı götürüp geri getiriyormuş. Götürüp geri getiriyormuş. Yeni cami yaparken. Bu ilgiyi çekmiş. Ondan sonra şeyin e, Mimar Sinan çağırmış. Oğlum demiş, taşı götürüyor, getirdin geri getiriyorsun. Efendim fakirim demiş. Çalışmasam aç kalacağım. E bu taşı da oraya götürsem olmaz. Niye olmaz dedi. Çünkü gusül yapmam icap ediyor dedi. Orada yatıyorlarmış, kalkıyorlarmış. Tamam yavrum demiş. Camiyi durdurmuş. İlk önce ecdat hamam yapmış. Caminin yanında. Hamam, hamam yapmış. Yıkanma.
Şimdi olsa ulan bas lan çimentoyu ya, demir ya. Taş lan taş, ne olacak? Adamın ruhu taşa siniyor. Çalışıp da kazandığınız pirinç çocuğunuza yedirin, çaldığınız pirinci yedirin. Çocuk aynı mı olur? Babalarınız demiyor mu? Oğlum ben sana çalıp çırpıp yedirmedim. Hakikaten senin baban Bekir abi. Ben dedi hocam pek şey yapamadım ama dedi oğullarıma, çocuk kendime hiç haram yedirmedim dedi. Hakikaten de şey de ya böyle yamuk yumuk şeyleri de yok yani evlatlar. Antikadır yani. Çok tuhaf. Allah Allah. Arkadaşlar taşlara sirayet ediyor. Kabirlerinde benimle beraber ağlıyorlar. Belki o kasabanın harabe duvarları, dağılmış taşları benimle beraber ağlıyorlar. Hikaye değil bu risale. Ve onları ağlıyor gibi gördüm. Ben o vakit anladım ki vatanımdaki bu gurbete dayanamayacağım. Ya ben de kabre onların yanına gitmeliyim veyahut dağda bir mağaraya çekilip ecelimi orada beklemeliyim diye düşündüm. Dedim madem dünyada böyle tahammül edilmez bir sabır şikem, mukavemetsiz yandırıcı fıraklar var. Yani dünya böyle bir şey. E elbette mevt, madem dünya böyledir, elbette ki ölüm hayata racihtir. Hayatın bu ağır vaziyeti çekilir dertlerden değildir. Hayat hakikaten çekilmez. Adam batsın bu dünya diyor adam. Tamam. İndirin beni dünyadan demiş, şarkı yapmış adam. Bununla bunu çalarken intihar edenler var. Ben sizin Unkul'da imamlık yaparken orada rastladım. Ya Türk intihar etmişti. O ne nehriydi ya, gemiler çayırıyor. Maz, Main mı?
Kayn mı?
Ee, bir şeyde Linz'de Köln'den kırk iki Rhein miydi?
Kayn, kayn. Evet.
Ha, orada bir gemiler çalışıyor, nehir.
Evet, evet, evet.
Orada böyle kasten uçmuş. Ondan sonra ben hoca olduğum için orada o hastaneye gittiğim zaman polis şeylerini tes teslim etti de teyipten ben de ulan şeytanlık var bizim kafada da. Ona buna demedim, oğlum dedim teybinde ne çalıyor dedim, ben C D'sini bir alayım. Ailesine her şeyi verdim, onu vermedim Selahattin abi. Ulan ben gittim lojmana koyup taktım. Tam bittiği yerde şu çalıyormuş. Batsın bu dünya. Orhan abisini dinliyordu. Öyle gitti. Eğer Hasan abisini veya Said Nursi abisini dinleseydi bugün yaşardı belki de. Yaşasın bu dünya diye başlayacaktı. <laughs> Anladın mı?
Güzel bir alan.
Allah Allah ya. Acıyorum be kardeşim. İçim yanmasının ifade ediyorum. İçim gidiyor yani. Vallahi gidiyor. Birisi böyle bir başına bir hal getirirse suçlu hissediyorum kendimi. İnanın bana bak, buna yemin ederim. Ben buna varamaz mıydım? Niye ben ona varamadım?
Ne, niçin ben ona Risale-i Nur götüremedim? Vallahi suçlu hissediyorum. Ona suçlu hissettim. İki, iki günden beri o çocuğun Bremen Hafen'deki intiharını belki de yirmi defa tadat etmişim. Görmemişim. Tanımıyorum ha. Tanımıyorum, duymuşum. Hiç tanımıyorum. Ama eğer azap vermeseydi bana, etkilenmeseydim ikide bir ağzıma onu alamazdım. Suçluluk hissediyorum. Birisi atlasa kendisini nehre, trene, suçluluk hissediyorum. Niçin? Ben buna niçin Risale-i Nur'u götüremedim? Niçin ben ona ulaştıramadım? Niçin Ahmet kardeşle Mehmet'le uğraştım da onunla uğraşamadım? Niçin onunla bununla kavgaya, itilip kalkılmaya, şu bu duygularla meşgul olup da ben onlara ulaşamadım? Suçluluk hissediyorum. Ve tenkitler, bilmem şeyler gözüm görmüyor. Ne yaparlarsa yapsın. Çünkü ben onlar, onlara ben nasıl ulaşamadım diye azap çekiyorum. Nurlar ulaşsaydı belki de şey yapacaktı. Dedi madem dünyada böyle tahammül edilmez sabır şiken, mukavemetsiz yandırıcı fırkatlar var. Elbette mevt hayata racihtir. Hayatın bu ağır vaziyeti çekilir dertlerden değildir. O vakit cihat-i sitte denilen altı cihette nazar gezdirdim. Karanlıkta gördüm. O şiddetli teessürden gelen gaflet, yani o sıkıntıdan insan ya imanla ve Kur'an'la dediği iki şey söyledi başta. Kur'an ve imanda teselli bulacaksın veya o sıkıntıdan kurtulmak için gaflete dalacaksın. Çal oynasın, pat pat çalsa, çalsın yapacaksın. Başka şansın yok. Bak ne diyor? O şiddetli teessürden gelen gaflet bana dünyayı korkunç, boş, hali, başıma yıkılacak bir tarzda gösterdi. Onun için intihar ediliyor. Artık hayat manasını ifade etmiyor. Hayatın içi boş oluyor. Manasız oluyor. Hayatta heyecan olmuyor, canlılık olmuyor, gaye yok çünkü. İçi boş. O zaman yaşamanın ne manası var? Hayatın manası gidiyor. Diyor ki bak, dünya bana korkunç, Hasan, boş, hali, başıma yıkılacak bir tarzla gösterdi. Ruhum ise düşman vaziyetini alan hadsiz belalara karşı bir nokta istinat ararken ve ruhta ebede karşı uzanan hadsiz arzular tatmin edilecek bir nokta istimdat tarih ederken yetmiyormuş gibi bu kadar dertler ruhumda bir de nokta istimdat arıyor. Ruhun istediği ebed, sonsuzluk, bir anda her yerde olmak gibi bütün o istekleri hiçbirisi karşılık bulmuyor. Boşluğa düşüyor. Yani bu dünyadaki hadiseler yetmiyor. Bir de ruhsal sıkıntı. Şimdi bak çare olacak, onun için çabuk okuyorum. Çare nedir? Dertler imal etmiyor. Şimdi çareyi söyleyecek biraz sonra.
Tarih ederken ve o hadsiz firak ve iftiraktan ve tahrip ve vefattan gelen hüzün ve gama karşı teselli beklerken Kur'an'ı birden Kur'an-ı Mucizül Beyan Sebbeha lillahi ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim lehül mülkü semavati vel ardı yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir ayetinin hakikati tecelli etti. O vakit bak şimdiye kadar yarım saat konuştuğumuz şeyler var ya, şimdi çareye döndürdü. Çare denilen yarım paragraf okuyacağım, keseceğim. Ayetinin hakikati tecelli etti. O rikatlı, firkatlı, dehşetli hüznü, hü, hüzünlü hayalden beni kurtardı. Gözümü açtırdı. Bakayım nasıl kurtardı. Baktım ki meyvedar ağaçların başlarındaki meyveleri tebessüm eder bir tarzda bana bakıyorlar. Yani o Van şehrine bakıyor ya tarih. Ulan abi bakmıyor ki sağda solda ağaçlar varmış. Meyve de vermiş. Meyveler varmış bak. Teselli nerede buluyor bak. Sebehanillahi ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim bak. Bak ne diyecek? Bunun ortamın içinde başka bir eğitici o binaları görmüş. Başka şey de varmış. Baktım ki meyvedar ağaçların başlarındaki meyveler, meyve, kenarda meyve varmış. Tebessüm eder bir tarzda bana bakıyorlar. Bize de dikkat et. Meyveler diyor ki bize de dikkat et. Yalnız harabezare bakıp durma diyorlardı. Meyveler diyor ki ne kardeşim böyle ya? Ne meyveler ne diyorsun? Ne kafayı diktin oraya? Görüyor musun bak meyve ağaçları var. Biz varız diyor ya. Gülüyorlar çiçekler falan, kelebekler, kuşlar. Bu ayet-i kerimenin hakikati böyle ihtar ediyordu ki Van sahrasının sayfasında misafir olan insanların eliyle yazılan ve şehir suretini alan suni bir mektubun Rus istilası denilen dehşetli bir sel belasına düşüp silinmesinden neden seni bu kadar müteessir ediyor? Neden? İnsan eliyle yazılan bu mektup Rus istilası ile silinmesi seni neden bu kadar müteessir ediyor? Asıl Maliki hakiki ve her şeyin sahibi ve Rabbi olan Nakkaş Ezeli'ye bak ki bu Van sayfasında ve mektubatı Kemal-i Şaşa ile eski zamanda gördüğüm vaziyeti yine devam edip yazılıyorlar. O yerler boş, harap, hali kalmış diye ağlamaların niye ağlıyor musun biliyor musun? O boş, yok olmuşlar zannettiğin şey neymiş? Maliki hakikisinden gaflet, dertlerin kaynağı bak bu, çaresi bu. Maliki hakikisinden gaflet, insanları misafir tasavvur etmemekten ve malik tevehhüm etmek yanlışından ileri geliyor. Bir daha okuyayım.
Öyle yerler boş, harap, hali kalmış diye ağlamaların maliki hakikisinden gaflet ve insanla ve insanları misafir tasavvur etmemekten ve insanları mevcudata malik tevehhüm etmek yanlışından ileri geliyor. Fakat o yanlışlıktan ve o yakıcı vaziyetten bir hakikat kapısı açıldı ve o hakikati tam kabul etmeye nefsi hazırlandı. Evet, nasıl ki bir demir ateşe sokulur, ta yumuşasın, güzel ve menfaatler bir şekil verilsin. Demiri mesela tutun, e, demire, örse koyun, soğuk demire çekici vurun, tam tam şekil veremezsiniz, ezemezsiniz. Ama demir ateşe sokarsınız, demir kızarır ve şekil şey yapar, yumuşar. Vurduğun zaman şık erir, şekili verdin, demirdi. Suya da soktun, oldu çelik. Demek ki demir ateşe sokulur, şekil vermek için. İnsanlar da hadiseler ateşine sokuluyor, şekil alması için. Çünkü servet ve sihat eğitici ve öğretici değil. Fakirlik ve musibet, hastalık eğitici ve öğreticidir. Ateş gibidir. Sokuyor oraya fırına, ayandım Allah'ım diyor, çare arıyor. Bakın bakalım ha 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 hu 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 olanlar dini mi arıyor? Ya canım sıkıldı hocam ya falan. Ya Allah Allah, yaşama tadı kalmadı, heyecan falan, ne sıkılıyorum doktor bey falan, panik, panik atak, depresyon. Peki bunlar nereden çare arıyor? Dinden çare arıyor. Hani ben biraz önce seni deve, de, derse davet ediyordum, zaman, zamanım yok diyordun. Sana zamanı verene zamanın yoktu. Ne oldu şimdi? El freni çek, takoz koy. Hocam ne zaman ders oluyor? Ya. Evet, nasıl ki bir demir ateşe sokulur ta yumuşasın, güzel ve menfaatler bir şekil verilsin. Öyle de o hüzün engiz halet ve o dehşetli vaziyet ateş oldu, nefsimi yumuşattı. Kur'an-ı Mucizül Beyan mezkur ayetin hakikati ile hakaik imaniyenin feyzini tam ona gösterdi, kabul ettirdi. Evet, lillahilhamd, şu ayetin hakikati iman feyziyle yirminci mektup gibi risalelerde kat ispat ettiği, ettiğimiz gibi herkesin kuvveti imaniyesi nispetinde inkişaf eden öyle bir nokta istinad ruha ve kalbe verdi ki o vaziyetin dehşetinden yüz derece ziyade korkunç zararlı musibetlere karşı gelebilir bir kuvveti imani billah'tan verdi ve ihtar etti ki diye devam ediyor. Yani iman, imandan başka, kuvvet imandan başka bu hadiseleri tahammül edecek güç ve kaynak malzemesi yoktur. İmanımız ne kadar inkişaf ederse o nispette insan bunlara tahammül edebilir. Çünkü onları yorumlar, onları izah eder, göğüsler yani.
Bak görüyor musun? Koca bir şehrin tahrip etti ustadın ruhunu ama hemen yanı başındaki bir meyvedeki, ağaçtaki meyve onun nazarını çevirdi ve şu ayeti gördü. Sebbeha lillahi ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Tesbih ederler. Allah'a zikrediyorlar. Sema ve arz, arz ve içindekiler şeyi. Görmüyor musun bunları? Bunları sen şey mi, tek başına mı zannediyorsun? Sen üzülmenin sebebi Malik hakikisinden gaflet ediyorsun. Allah'ı unutan bir nazarla baktın. İnsanları misafir kabul etmediğinden, insanları şehre malik zannetme yanlışından gelmiş bu. Üç tane sıfat. Bir, malik hakikisinden gaflet. İki, insanları misafir tasavvur etmemekten. Üç, insanları malik tevehhüm etme yanlışından geliyor sıkıntı, buhran ve bunalımlar. Çare de bu değil. Çare iman. İman dersleri. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve selavat.